Merhaba arkadaşlar, ben Borsacı Dayı, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir seans sonrası beraberiz. Videolarımı seyretmeyi, bildirim zillerini açmayı, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Hemen gün içi gelişen olaylarla alakalı bir dakikalık konuşma yapacağım. Dün akşam silkeleme hareketlerine kanmayın, dik durun, elinizdeki malı satmayın demiştim arkadaşlar ve yarın Grain Türk Holding beş yüz yirmi beş yüz yirmi bir bandından satın demiştim. Satanlar parayı cebine koydu. Hayırlı olsun, bol kazançlar olsun. Ondan sonra aşağı geldi. Bakın dediğim rakam beş yüz yirmi. Dünkü videoyu seyrederseniz bunu göreceksiniz zaten arkadaşlar. Size söylediğim rakam bu. Şimdi diğer taraftan panik yapmadan bekliyoruz. Elimizdeki hisseleri satmıyoruz. Yarından sonra zaten bizim de kar devam ediyor. Kaplamin tavan açtı, tavan kapattı. Zaten söylemiştim Grain Türk. Şimdi diğerlerine sıra geldi. Tavan tavan gitme sıraları. Elinizdeki hisseleri tutun arkadaşlar. Sakın ha satmayın. Evet arkadaşlar, şimdi sizden gelen hisse yorumlarını istemişsiniz. Onlarla alakalı hemen bir açıklama yapacağım. tuclk on iki kırk dokuz yüzde beş aşağı gelecek arkadaşlar. Elinde olanlar varsa ona göre satsınlar ya da beklesinler. On iki kırk dokuz on iki elli bandı. Info beş seksen beş on kırk, Kuagranit on seksen sekiz on iki, Pegasus iki yüz otuz üç iki yüz otuz beş, Escom dört otuz iki yedi on yedi, Yunsa sekiz on beş arkadaşlar, altı doksan beşe kadar gelecek, dokuz ona çıkacak. Tümosan yüz yirmi dört lira şu anda, yüz yirmi bir liraya gelecek, yüz yirmi sekiz liraya çıkacak. Borusan'ı sormuşlar. Borusan şu anda dört yüz altmış yedi, dört yüz yetmiş, beş yüz T L bandında. Bunu da şimdiden sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Vişne Madencilik yüz yetmiş üç lira aşağı geliyor. iki yüz on beş lira üst limit. Escar yirmi sekiz kırk otuz beş kırk altı. Paseu yüz on bir elli şu anda seksen altıya kadar geride. Ondan sonra yüz kırk beş elli. Vakko altmış otuz ikiye geride altmış üç yirmi altı. Erciyes Boru eksi dört aşağıda yetmiş yedi yetmiş dört seksen altı bandında arkadaşlar. beş dokuz ise Lydho Holding arkadaşlar yüz yirmi üç lira, satış rakamınız yüz otuz beş yüz otuz yedi bandı. Sönme yüz on dokuz liradan alıyorsunuz. Yarın aşağıda yüz otuz lira yüz otuz iki lira bandında da satış yapıyoruz arkadaşlar. Evet, dediğim gibi panik satışları yapmayın. Dayınızı dinleyin. Dayınız size dün Grain Türk Holding beş yüz yirmi olacak dedi. beş yüz yirmi bir oldu. Aşağı geldi. Sattınız. Kaplamin tavan yarın beş ya da altı T L yukarı gider, ondan sonra aşağı gelir. Elinizde hisse varsa satın. Diğer taraftan öbür elimizde benim tavsiye ettiklerim hisseler dursun. Ondan sonra onlar da yukarıya ivme devam edecek. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar diliyorum. Beni izlemeye devam edin.